Siz hangi birliktelikten bahsedeceksiniz ya? Bir insan eğer Allah'ın dinini, Kitab-ı Kerim'i ve Sünnet-i Resulullah'ı hayatının merkezine koymazsa, mücrimi ve zalimi şehit ilan eder. Kafiri kurtarıcı görür. Şirkin önderlerini himmet merkezi görür. Neden? Neden? Çünkü hayatında bürhan ve Furkan yok. Furkan'a bir sahiplense bunu görecek. Fark etmiyor. İster kendini ehli sünnete nispet etsin, ister Şia'ya nispet etsin, ister mürciyeye, fark etmiyor. Ama üzülerek şunu söyleyeyim ki, bizim bu yönüyle dini ideolojikleştiren bir algımız aslında Allah'ın diniyle kopuşu beraberinde getiriyor. Ve farkındaysanız bizde akide bile mezhebe göre oluşmaya başladı. Ve bu sefer mezhepsel çıkarlar dinin önüne geçmeye başladı. Yani şimdi bizim elbette ki Müslümanlar olarak bölünmememiz gerekiyor. Parçalanmamamız gerekiyor. Fakat böyle klasik ve istismar edici vahdet söylemlerinde değil, yani bir insan kitaba iman etmemişse, sünnet-i Resulullah'ı anlamamışsa, zalimlerle, mücrimlerle ayrışmamışsa, müminlere ve Resullerin yolunu kendisine yol edinmemişse, merhameti kaybedip adeta marazla yaşıyorsa, siz hangi birliktelikten bahsedeceksiniz ya? Onun için şunu diyeceksiniz: gel delillerimizi bir koyalım bakalım ortaya. Neyi savunuyorsun? Hangi görüşünü Kur'an'dan besliyorsun? Bunun üzerine yok. Affedersiniz, bir sidik yarışına döndürülüyor. O onun mezhebinden vuruyor, o onun mezhebinden vuruyor. Ondan sonra aradan birileri çıkıyor, istediği gibi süreci istismara döndürebiliyor. Bakın, bir komedi oynanıyor. Danışıklı dövüşler. Samimiyetimle söylüyorum böyle. Danışıklı dövüşler. Ve Müslümanlar aldatılıyor. Tabi aldanmaya hazır olanın aldatılması kaçınılmazdır.